Bugünkü videomuzda Work and Travel programı ile ilgili sizlere bazı detaylardan bahsediyor olacağız. Özellikle bu programla ilgili bilinmeyen gerçekleri, detaylarını, aynı zamanda neden Work and Travel programına katılmalısınız, size bunlarla ilgili detayları açıklamaya çalışacağız. Arkadaşlar, Kemal Arifoğlu ben. Work and Travel Company ve STEB Yurtdışı Eğitim kurucusuyum. Bu videomuzda Work and Travel programı ile ilgili size bazı bilgiler paylaşacağız. Biz ne zamandır bu programa dahil olduk, nasıl ilerliyor, sponsor ne demek, size ne faydası olan bir program, bunları detaylarıyla size anlatmaya çalışacağız. Work and Travel programı 2000 yıllarında aslında Türkiye'de başlayan bir program. Sonrasında bizim de dahil olduğumuz bir program. Ben 2001 yılında bu programa katılarak Amerika'ya gitmiştim. O dönemde Alaska'da özellikle balık fabrikaları çok revaçtaydı. Herkesin dilindeydi. Özellikle kısa vadede çok para kazanmak için insanların gitmek istediği bir bölgeydi. Ben de Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde okurken program hakkında bir panoda gördüğüm bir ilan üzerine bu programa katılmıştım. Work and Travel programının ben herkes için aslında oldukça faydalı olduğunu düşünüyorum. Üniversite çağında olan arkadaşlarımızın katılabileceği, farklı yerler görebileceği, Amerika'yı gezebileceği bir program. 2001 yılında bu program başladığı zaman tabii ki hani bu dönemki kadar çok yoğun talep yoktu. Çok fazla insanın bilmediği bir programdı. Türkiye'de o dönemde iki tane şirket yapıyordu bunu sadece. Yavaş yavaş tabii bu çok arttı. Artık onlarca şirketten bu hizmeti alabilmek mümkün. O dönemki anlayışıyla bu dönemki Work and Travel anlayışı arasında da ben farklılıklar olduğunu düşünüyorum. Daha ulaşılabilir fiyatlara satılan bir programdı. Hani bunu bir şirket yetkilisi olarak da size anlatıyorum. Aslında bu programın bu rakamlara çıkmasından dolayı biz de muzdaribiz. Ülkemizde alım gücünün gerçekten düştüğü bir dönem yaşıyoruz. Bu programların bu rakamlara satılmasının önünde tabii ki bazı sebepler var bu programın bu fiyatlara satılmasında. Çünkü neticede programı oluşturan, maliyeti oluşturan bir pazar var. Mecburen piyasaya uymak zorunda kalıyorsunuz. Ben bu fiyatlara bu programın satılması taraftarı değilim çok fazla. Hani bu belki bu sektörün dışında benim sizlere anlattığım bir şey ve çok hoş karşılanmayabilir sektör temsilcileri tarafından. Ama arkadaşlar şöyle bir şey söylemem lazım. Programı iyi anlaşılması gerekiyor. Neye ücret ödediğinizi bilerek bu programa katılmanız gerekiyor. Program özünde Amerikan Devlet Bakanlığı tarafından uygulanan, belli kurumlara izni verilen, öğrenci getirilmesi için Amerika kültürünün tanıtılması için imkan yaratılan bir program ve çok fazla ülkeden bu programa katılınabiliyor. Mesela Kuzey Yarımküre'de olan ülkeler yaz aylarında giderken Güney Yarımküre'deki ülkeler işte Brezilya gibi, Çin gibi kışın Work and Travel programı yapabiliyor oradaki öğrenciler. Biz de bu programla ilgili olarak Work and Travel programının Türkiye'de yayılması, bilinmesi için çok uğraşıyoruz. Ben şahsen bu programı çok seviyorum. Çok zor bir program, yönetilmesi, anlaşılması çok farklı. Öğrencilerin beklentileri çok birbirinden çok farklı olabiliyor. Bazı öğrenci gerçekten bu programda kazanacağı paraya odaklanıp başka hiçbir şey görmezken başkası alım hani imkanı belki daha iyi olduğu için, hayat şartları belki daha iyi olduğu için programı daha çok gezip görmek, o coğrafyayı tanımak için kullanmaya çalışıyor. Ama arkadaşlar şunu söylemeliyim, ben %90 oranında bu programın yanlış anlaşıldığını düşünenlerdenim. Bizim ülkemizde bu programa çok ihtiyaç var. Benim bakış açım şu, bu programa katılındığı zaman insanlara ufuk veren bir program. Gittiğiniz ülkede, yaşadığınız coğrafyada arkadaşlıklar, dostluklar ediniyorsunuz. Birçok insan tanıyorsunuz. Hiç belki hayatınızda çalışmadınız ve bu çalışmaya dair bir fikir ediniyorsunuz. Sabah çok erken kalkıp ya da akşam geç saate kadar çalışmanız gerekebiliyor. Ve bu bir iş kültürü oluşturuyor ister istemez insanda. Ben de kendime böyle bir katkı sağladığımı düşünüyorum. Hani şöyle düşünüyorum. Ankara'da eğitim alan bir öğrenci olarak dünyanın öbür ucunda Alaska'ya kadar gitme şansı elde ettim. Naknek diye bir kasabada 8-10 tane evin olduğu, 5-6 tane fabrikanın olduğu, başka hiçbir şeyin olmadığı bir bölgede somon balığı temizlediğim bir yerdi. Ve ben o kadar çok sevmiştim ki Alaska'yı. Yani Türkiye'de çok karşılaşamayacağınız bir ortam. Bizim turistik olarak çok güzel imkanlarımız var ülke olarak. Gezilip görülebilecek doğusunda batısında muazzam yerler var. Ben gezmeyi de çok seven bir insanım. Ülkemiz gerçekten harika bir yer. Ama dünyanın farklı coğrafyaları da aynı dünyaya ait. Görülmesi, gezilmesi gereken yerler olarak düşünüyorum. Çok mutluyum ki hani bana böyle bir şans, böyle bir imkan doğdu ve Amerika'dan ziyade Alaska'ya gittim. Belki Alaska'dan da bahsetmek gerekirse zamanında çok cüzi rakamlara Rusya'dan satın alınan bir toprak parçası. Taşı toprağı altın denilecek bir yer. Altına hücum denilen bir dönemi yaşamış bir coğrafya.
Bizim bu programa, benim bu programa dahil oluşum Alaska ile oldu ve çok mutluyum. Yani telaffuz açısından neleri yanlış söylediğimi vesaire hepsini görme imkanım oldu. Mesela uçağa bindim, su istedim ama telaffuzum hatalı olduğu için hosteslere su istediğimi bile anlatamamıştım. Bunlar ya da Alaska'da birçok arkadaşımızla birlikte konteyner tipinde yurtlarda kalıyorduk. Yani çok başka bir arkadaşlık ortamımız olmuştu. 3-5 sene en azından gitmişti. Hatta şu anda hala Alaska'da yaşayan bir arkadaşımız var. TRT onunla bir röportaj, işte bir belgesel tadında bir çekim de gerçekleştirmiş mesela. Amerika'da yaşayan Türkler adındaydı yanlış hatırlamıyorsam belgeselin ismi. Biz böyle girdik. Yani Work and Travel programına girişimiz çok farklı oldu. Bu New York'uydu, işte ne bileyim Los Angeles'ı, San Francisco'suydu. Çok oraları bilmeden, anlayamadan gitmiştik. Ama sonrasında tabii bu programla birlikte bu ülke, bu coğrafyayı gezme şansı elde ettik. Her yerine hemen hemen Amerika'nın gezdim diyebilirim. Orta kesimleri biraz hariç. Hani oraya çok gitmedim ama doğusunda batısında neredeyse gezmediğim hiçbir noktası yok. Çok yakinen biliyorum Amerika'daki coğrafyasındaki insanların tarzını, davranışını. Çünkü öğrencileri götürdüğümde ben bir yandan onlarla birlikte de vakit geçirdim. Hani Alaska'da, Seattle'da, işte Kaliforniya bölgesinde, hani doğu tarafında New York. Buralarda hep öğrencilerimizi ağırladık. Yeri geldi onları gezdirdik. Hani o coğrafyada bir şeyler görsün diye. Hatta şöyle bir komik bir şey anlatayım. San Francisco'ya gitmiştik bir grup arkadaşımızla birlikte. O zaman benim cehaletim Starbucks'ı görüp Nescafe almaya çalışmıştım. Çocuklar bana çok gülmüşlerdi böyle. Hani kültürü böyle yanlışlarıyla falan öğrendiğimiz bir ortam yaşadık. Hani Amerika'yı tanımak açısından. Ama gerçekten çok keyifli, çok eğlenceli bir coğrafya. Her yerinde insanları mutlu edebilecek ya da eğlendirebilecek bir sürü şey bulabilmek mümkün. Work and Travel'ın yanlış anlaşılmasının bir sebebi bu. Yani biz Türkiye ile kıyaslıyoruz birazcık. Bizim ülkemizde tabii ki bu imkanlar daha kısıtlı. Hani ekonomik seviyeyle alakalı. Amerika'ya gittiğinizde hiç ismini cismini duymadığınız yerlerde inanılmaz olaylar, inanılmaz atraksiyonlar görebiliyorsunuz. O yüzden ben Work and Travel'a giden arkadaşlarımın gezmeyi mutlaka bu işin içerisine dahil etmelerini de tavsiye ediyorum. Programla ilgili olarak da biz uzun yıllardır programın içerisindeyim. Her yıl Work and Travel programı yapmadım. Bir dönem ara verdik, pandemi girdi vesaire. Ama en iyi bilenlerinden olduğumu düşünüyorum şahsen. Bunu da buradaki çalışma arkadaşlarıma mantığını yaymaya çalışıyorum. Hatta bu sene bu programı hani tekrardan yapacakken arkadaşlarıma söyledim. Hakikaten yoruldum diye söyledim. Çünkü Türkiye'deki bir şekilde bu bakış açısı Dünyaya bakış açısı, Amerika'ya bakış açısının ben yanlış konumlandığını düşünüyorum. Bunu biz burada konuşarak anlatmaya çalışıyoruz. Herkese eşit mesafede, doğru bilgilerle anlatmaya çalışıyoruz. İnanın hani bize gelip bu programı danıştığınız zaman daha farklı bilgiler bulacaksınız. Hem arkadaşlarım bu konuda tecrübeliler hem ben onlara çok bu konuları aktarmaya çalışıyorum. Beklentinizi şöyle tutmanız lazım arkadaşlar. Yani Work and Travel programına giderken ailenizden aldığınız paranın sorumluluğu, evet bu çok önemli. Ama bunu pazarlık konusu yapmanıza gerek yok bence. Hani mesela ben bunu söyleyebilirim. Bir şirket sahibi gözüyle. Evet, zor şartlarda herkes parasını gerçekten zor kazanıyor ama bu bir pazarlık konusu değil. Bu programın fiyatının oluşmasının bazı sebepleri var. Hani neden bu fiyat, neden indirim yapılıyor vesaire. Hani aslında programın ücreti sabit. Yani onda bir farklılık yok. Sponsorlarla biz bunları konuşup esnetebildiğimiz dönemler vesaireler oluyor ama sizin ortalama Türkiye'deki piyasayı az buçuk takip ediyorsanız ortalama ödeyeceğiniz rakam belli. Bunu pazarlık konusu edip kendinizi güç durumda da bırakabilirsiniz farkında olmadan. Maalesef ticaret tarafında da bu programın doğru yönetildiğini de düşünmüyorum ben. Work and Travel programı yapılırken birçok acentadan farklı bilgiler duyuyor gibi oluyorsunuz. Çünkü herkes kendine göre öğrenciyi etkilemek için bir şeyler anlatıyor. Yönetici başka bir şey anlatıyor. Yani orada çalışan, belki daha önce bir kere Work and Travel'a gitmiş bir çalışan başka anlatıyor. Lütfen herkes her şeyi böyle akıl süzgecinden geçirmeye çalışın Work and Travel programına katılırken. Rakamlar büyük. Karşıda hiç bilmediğiniz bir coğrafya, büyük bir coğrafya, gelişmiş ekonomik olarak farklı bir mantığı olan bir ülke. Buraya gitme hayali kurarken yanlış adımlar atmamaya çalışın. Bazı özel noktaları var. Hani bunu burada kamera karşısında söylersek tabii ki çok insanı güncendiririz kendi sektörümüzden. Ama arkadaşlar akıl süzgecinden geçirmeden bu programa katılmayın. İşin doğrusu şu. Birincisi, geri döneceğinize kanaat uyandıracak bir şekilde programa katılmanız lazım. Yani bunun bir kısmı vize. Vize aşamasında konsolosun vereceği iki dudağın arasında olan bir kararla bu programa katılıyorsunuz ve oradaki kriterleri öğrencinin geri döneceğine göre organize ediyorlar. Bu nedir? İyi bir okul, ara sınıf öğrenci olmak, not ortalamasının 2'nin üzerinde olması tercihen, bu kriterler ve İngilizce açısından handikap yaşamayacağınız bir dil seviyesinde olmanız lazım. Bunları kriter olarak koyarken bazı sebepleri vardı. Mesela bu 2.0 ortalama konusu.
1.50 ile vize alamazsınız değil. Okuduğunuz okula da bakılır. Hani ne bölüm okuyorsunuz buna da bakılır. Mesela ben 1.30 gibi bir ortalamayla gitmiştim havacılık uzay mühendisliğinde okuduğum dönemde. Yani bu programa katılmayacaksınız anlamına gelen bir şey değil. Ya da şimdilerde de var. Ama tabii bu kriterleri gittikçe standart hale getiriyor konsolosluk. Programın kendi özünde böyle bir şey yok. Konsolosluk geri döneceğine inandığı çocukları, arkadaşları programa dahil etmek istediği için buradaki kriterleri ona göre belirliyor. O yüzden 2'nin üzerinde not ortalamanız varsa daha şanslısınız. Ama 1,5'sa gidemezsiniz demek değil. O zaman bölümünüze bakılır. İşte bir mühendislik okumakla siz de takdir edersiniz, BESÜ denilen beden eğitimi spor öğretmenliği okumak arasında fark var. İkisinin de kendine göre zorluğu var. Yani buradan yanlış bir şey çıkarmayın ama hani bir kimya okumakla bir Türk Dili Edebiyatı okumak aynı görünmeyebilir konsolosluk gözünde. Siz her iki bölümü de yapmak kendi içinde zor. 4 sene eğitim alıyorsunuz. Ama demek istediğimi anlatabildim diye düşünüyorum. O yüzden 2'nin üzerinde not ortalaması olması önemli. Ara sınıf öğrencisi olmak önemli çünkü hazırlık olduğunuz zaman geri dönmeyeceğinizi düşünebilirler. Ama ne bileyim bir Boğaziçi'nde, bir ODTÜ'de hazırlık okuyan öğrenci için de çok büyük risk yok yani. Onu da söyleyebilirim. Ya da özel okullarda okuyan öğrenciler için çok bir risk yok bence. Yani bu tabii ki şahsi bir kanaat. Ben cesaretlendirmeye çalışıyorum. Ama ya da annenizin babanızın ne yaptığını sorabiliyorlar. Sosyoekonomik duruma bakıyorlar. Burada mantıklı cevaplar vermeniz lazım. Hani bunların hepsini bundan sonraki videolarımızda da anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar çok da uzun bir video olmasını hani temelde istemiyorum. Çok fazla anılımız, hani bu programa dair anlatabileceğimiz şeyler var ama bundan sonraki videolarda da yine bu şekilde sizlere hem kendi tecrübelerimizi hem programa dair detayları anlatacağımız bölümler çekmeye çalışacağız. Hani daha samimi bir anlamda Work and Travel'ı tanıyabileceğinizi düşünüyorum. Tabii ki biz bir ticari kurumuz ama bu bizim dürüst iş yapmamızın önünde bir engel oluşturmuyor. O yüzden şunun sözünü de verebilirim. Work and Travel Company olarak buraya gelip bizden bilgi aldığınızda her zaman işin doğrusunu, gerçeğini öğreneceksiniz. Hiçbir zaman size süslü laflarla program satmaya çalışmayacağız. Oluyorsa oluyor diyeceğiz. Olmuyorsa olmadığını size izah etmeye çalışacağız. Umarız faydalı olur Work and Travel programına ve bizi bu programı nasıl düzenlediğimize dair fikirler edinebilirsiniz. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Tabii 2022 yılının yazında maalesef bu vize randevuları ile ilgili bir süreç yaşıyoruz. Şu anda sadece 9 öğrencimiz kaldı randevu alamadığımız. Onlar için de haber bekliyoruz. Bu program maalesef böyle sıkıntıları olabilen bir program. Bunların içerisinde çok erken bize kayıt olan arkadaşlarımız da var maalesef. Yani sırayla alamadığımız için, çok acele ettiğimiz için maalesef seçim yapamadığımız için öğrenciler arasında bazen ne kadar erken de kayıt olsanız işte böyle sıkıntılar da olabiliyor öğrenci açısından. Ama şunu söyleyebiliriz. Biz program ücretini yakmak, iptal ettiğimizde insanlara maddi problem yaşatmak gibi bir düşüncemiz yok. Her zaman düzgün biçimde, kurallarına uygun bir şekilde hizmet alabilirsiniz. Size de çok fazla bilgi ve tecrübe katabileceğimizi düşünüyorum bu program adına. O yüzden bundan sonraki videolarımızda da bizden kopmaz, videolarımızı seyrederseniz memnun oluruz. Sorularınız olursa yorum eklemeyi de unutmayın. Hani hep söylenen şeyler bunlar ama buradan da size bazı cevaplar vermeye çalışacağız. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederiz bu videoyu izlediğiniz için. Biraz uzun bir video oldu ama faydalı olduğunu düşünüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.